Bir ortamdasınız ve özgüvene ihtiyacınız var. O anda daha güçlü hissetmek istiyorsun. Anında özgüvenini nasıl arttırabilirsin? İşte bugünkü video bunun üzerine kurulu. Özgüvene ihtiyaç duyduğumuz iki tane önemli alan var. Birincisi ilişkiler, ikincisi ise iş hayatı. İlişkilerde özgüvenli olursanız bu size çok kazandırır. Daha cool olursun, daha karizmatik olursun, çekiciliğin artar. Ve huzurlu olursun. Daha az kıskanırsın, daha rahat olursun. İş hayatında ise özgüvenli olduğunda etkili olma gücün artar. Daha başarılı olursun. İşte özgüven bu yüzden bizim için önemli. Daha önce özgüvenle ilgili videolar hazırladım. Onları da izleyebilirsiniz. Bugün özellikle anında özgüveni nasıl yükseltebiliriz? Bu konu geldiği zaman da hep benim aklıma Nasrettin Hoca'nın hikayesi gelir. Bir gün köyde caminin vaaz verecek imamı hastalanmış. Nasrettin Hoca'ya gitmiş köylülerde. Demişler ki işte hocamız hastalandı, vaazı sen verir misin? Nasrettin Hoca da tabii veririm demiş seve seve. Yalnız demiş hani ben biraz pahalıyım. Yani cami hocaları bile biliyorsunuz arkadaşlar dini bir görev için aslında bunun bir bedeliyle yapıyorlar. Nasrettin Hoca demiş ki ben bunu demiş bir kese altın olmadan hayatta demiş bu vaazı vermem demiş. Ondan sonra ya demiş hoca demiş bir kese altında çok fazla demiş ama demiş benim vaazım böyle demiş. Kabul edersiniz ya da etmezsiniz demiş. Ben öyle bir vaaz veriyorum ki herkes demiş çok hoşuna gider demiş. Bütün halkın demiş. Neyse köylüler bayağı bir uğraşmışlar. Hocanın istediği o bir kese altını bulmuşlar. Sonra hocaya götürmüşler. Hoca çıkmış güzelce koymuş cebine bir kese altını. Ama ne güzel de bir vaaz vermiş. Böyle güzel güzel anlatmış herkese falan filan derken işte bitmiş. Tam inmiş. Cebindeki bir kese altını çıkarmış. Köyün muhtarına takdim etmiş tekrar. Ya hoca demiş niye veriyorsun altını? Bu altını sana verebilmek için çok uğraştık. Canımıza da okudun demiş. Almadan da çıkmadın demiş. Nasrettin Hoca da lafı yapıştırmış. Ya kusura bakmayın. Benim cebimde altın olmadığı zaman öyle güzel konuşamıyorum demiş. Şimdi bu hikayede olduğu gibi acaba özgüven dışarıda olan bir şeylere mi bağlı yoksa içinizde olan bir şeylere mi bağlı? Adı üstünde özgüven içeriden geliyor. Ama sanki böyle dışarıda olan bir insanın parası, işte arabası ya da işi, title'ı özgüvenini besleyen bir durum haline gelebiliyor mu? Ya da bedeni, bu gibi unsurlar kendinize güvenmenize destek verebilir arkadaşlarım. Yani daha güçlü hissetmeni sağlayabilir. Ama bir anda bunların yok olduğunu düşün. O zaman ne yapacaksın? O zaman nasıl kendine güvenebilirsin? İşte orada da seni güçlü tutacak, onları tekrar oluşturabilecek güç aslında içinden başlamalı. Bu yüzden mesela miras yediler ya da işte babaları çok kazanmış, etmiş, şirketlerin başına sonradan geçmiş çocuklar o şirketi yürütmekte daha zorlanırlar. Daha korku dolu olurlar, daha kaygılı olurlar. O yetenekte bazıları olmayabilir, bazıları da çok iyi olabilir. Ama genelde kendi dişleriyle, tırnağıyla gelenler O içindeki gücü kendileri oluşturarak yaparlar. Bu yüzden diplomanız alınsa bile, hani benim mesela bir sürü ilişkiyle ilgili, kişisel gelişimle ilgili bir sürü sürsüne bereket sertifikam var. Hani okuduğum bölümler de bunun üzerine zaten kurulu. Şimdi bunların hepsi olmasa bile bu içimdeki üretici taraf hala içimde. Gene yaparım, gene oluştururum. Hani bir insanın aslında arkadaşlar, hani kendimden örnek veriyorum ki daha somut anlaşılır olsun. İçinizden başlıyor aslında. Ya da İnsanların özgüvenini belirleyecek olan şey dışarıdaki koşullar değildir. İçindeki koşulları oluşturabilme becerisidir. İşte o yüzden de adı özgüvendir arkadaşlar. Tabi burada Nasrettin Hoca'nın özgüveni her ne kadar dışarıdan gelse de o da bir şekilde içeriden programlamış. Hani ben altın cebimde olursa iyi konuşurum diye orada da bir içeriden bir program var. Şimdi bugün anında özgüvene nasıl ulaşabiliriz? Size bunlardan bahsedeceğim. Yorumlarınızda geçen sefer okudum. Bazı arkadaşlar mikrofonla ilgili sıkıntı yaşadığını söylemiş. Evet, tizini biraz fazla kaçırmışım arkadaşlar. Hafif bir cızırtı olmuş. Bu sefer dikkat edeceğim. Yine o cızırtı var mı? Yazarsınız. Çünkü bu mikrofonda cızırtı olacağını tahmin etmiyorum. Hani iyi bir mikrofon. Böyle bir sıkıntı olmaz. Şimdi hatta böyle vokallerin kullandığı çok çok daha kaliteli bir mikrofon. Onu almayı planlıyorum. Onu aldığım zaman da zaten sesimi daha da iyi duyacaksınız. Daha böyle ileri derecede bir podcast kıvamında olacak. Devamlı ben de yenilik yapıyorum arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi sistemi, ekipmanı habire değiştiriyorum. Mikrofonu değiştiriyorum. İşte kamerayı değiştiriyorum. Neden bunları yapıyorum aslında? Bu yatırım bana inanılmaz derecede motive ediyor, inandırıyor, güçlü kılıyor. İşinize yatırım yaparsanız aslında sizi de aynı şekilde kendinize güveninizi arttırır. Burada aldığımı tekrar vermek adına, kaliteyi arttırmak adına hep uğraşıyorum. Hani beni motive eden, benim özgüvenimi arttıran şey başarının vermiş olduğu, bilginin vermiş olduğu ve kalitenin vermiş olduğu güç. Bu herkese göre değişebilir. İnsanın özgüveninin gerçek gücünde ideal nedir diye olacak olursanız 3 dürtü vardır bakın. Ya başarılı olmak için yaparsın, ya sevdiğin için yaparsın, ya da güç için yaparsın. Daha güçlü olmak için. Bazıları güç odaklıdır, bazıları başarı, bazıları da sevgi odaklıdır. Benim sevgi, başarı ve güç arka planında geliyor. Yani gücü aslında daha çok kitleye ulaşmak için istiyorum. Şuraya kadarki olan kısımda aslında kendine güvenle ilgili bir menü sundum size. Özgüvenin içeriden geldiğini, dışarıda bir şey olmasan bile tekrar o dışarıda oluşturabilecek gücü içeriden başlatabileceğinizi anlatmaya çalışıyorum size. O yüzden arkadaşlarım şimdi bunu nasıl başlatırız? Arkanıza yaslanın, en hızlı yoldan kaynaklarınıza nasıl ulaşabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Bugünkü kişisel gelişim videomuz daha güçlü bir özgüven. Başlıyoruz. Sizin hiç hayali bir mentörünüz var mı? Zihinsel mentörünüz. Arkadaşlar NLP'de bu çok önemli bir tekniktir. Mentör tekniği diye geçer aynı zamanda.
Benim çok zihinsel mentörüm vardır mesela. Yapana kadar o mentor modelini düşünmek ve onun gibi hissetmek, sanki oymuş gibi davranmak, olana kadar taklit etmek özgüveni muhteşem şekilde geliştirir. Bu yüzden birinci kuralımız bu. Yapana kadar taklit et. Taklit edeceğin kişi de model alabileceğin bir mentörün olsun. Benim yıllar evvel mesela mentörüm kimi seçmiştim ben? Ben Melik Duyar'ı seçmiştim ve kişisel gelişimi ilk başlatan, hafıza hızlı okuma konularında ilk başlatan da odur. Türkiye'ye getiren odur. Ve ondan eğitimler almıştım o dönemde. Ve o zamanlar işte kaç yaşındaydım? 19-20 yaşlarındaydım. Hatta daha yeni lise bitmiş, yeni üniversiteye başlamıştım. Yani şu anda artık 40'lı yaşları yavaş yavaş deviriyorum ama o zamanlar 19-20 yıl önceyi söylüyorum size. Ve ben Melik Duyar'ı mentor olarak seçmiştim. Zihinsel mentor. Hep onu modelliyordum böyle sesim. Çünkü güçlü bir, bana göre o zaman baktığımda güçlü bir modelde, dünya hafıza şampiyonu vesaire. Özgüveni, o bilgisi, otoritesi çok ciddi anlamda bana ilham veriyordu. Kendisine de hep eğitimlerine katıldığımda söylerdim, teşekkür ederdim. Şimdi sizin de böyle özgüveninizi arttırmak için zihinsel mentörleriniz olabilir. Mesela kişisel gelişim sektöründe ben ikiye ayırıyorum kişisel gelişim sektörünü. Bir palavra olan kısım, iki de realist olan, gerçekçi olan kısım. Bu palavra olan kısım ne biliyor musunuz? Hani ben de çekim yasası videosunu anlattım ama çekim yasasını daha aslında sizin dinamiklerinize bağlı olan bir şey olarak hep anlattım. Yani işte 21 gün Ferrari'yi hayal et, 21. gün mucize olarak kapında olacak şeklinde anlatmadım. Şimdi mesele böyle olduğu zaman ya da işte ben her şeyi hak ediyorum şeklinde boş bir noktada anlatmamaya çalıştım her zaman. Ya da ben bir para mıknatısıyım, paralar bana akıyor, mucize bir şekilde zenginlik benim hakkım, bolluk geliyor diye bir hayal tüccarlığı haline de asla getirmedim. İşte palavracı olan aslında birinci kategori bana göre kişisel gelişimin bu ve bu yüzden de aslında hep komedyenlerde malzeme oldu. Yani bu alanda böyle bir çalışmaların olması. İkinci kısım bana göre realist kısım. Gerçekçi olan kısım. Bana göre realist ve gerçekçi olan kısım. Bu benim tarzım da bu daha çok. Hani para kazanmak istiyorsan para mıknatısıyım, hadi paralar akıyor diye para olamazsın. Fon yönetimini öğrenirsin. Nakit akış sistemini öğrenirsin. Ek gelir, pasif gelir yapmayı öğrenirsin. Bunları ileride size anlatırım arkadaşlarım. Daha bilimsel yoldan ekstra para kazanma ile ilgili merak da ediyorsanız bunları da ileriki zamanlarda anlatabilirim. Ama böyle paralar yağıyor akıyor diye böyle bir umut olayları benim kişisel gelişimde hiç tasvip etmediğim şeyler. İşte bu noktada ben hani realist olan kısmında bir kişiyi daha mesela ilham almıştım. Çok yıllar evvel Ahmet Şerif İzgören'in tarzını model almıştım. O da mesela Hem hitabeti hem bilgiyi aktarması, sistematize olarak aktarması benim çok hoşuma gitmişti. Tarzları zaten benzer. Dolayısıyla onların tarzını hep o dönemde, gençlik yıllarımda modellemeye çalışmıştım. Bana o dönemde, yani 20 yıl evvel çok işe yaramıştı. Sonrasında kendi tarzınız oturmaya başlıyor. Sizin de böyle arkadaşlarım rol modelleriniz olsun. Düşünün bakalım. Kimi acaba taklit edebilirsiniz başta ama bu taklit hep olmayacak. Sonra kendi, hani o ördek yavrusu gibi önce anne ördeği taklit ediyor. Sonra kendi stilini buluyor yüzerken. Aynen bunun gibi. Çünkü o kişi gibi davranmaya, o kişi gibi konuşmaya başladığında o kişi gibi hissetmeye başlıyorsun. Ruh halin o kişi gibi olmaya başlıyor. NLP'de de o kişinin yeteneklerini daha kolay çağırıyorsun aslında. NLP'de modelleme stratejilerinde bu vardır. Hatta NLP'nin kurucularından Richard Bandler hep Virginia Satir'ı modellemişti mesela yıllarca ve onun gibi terapötik etki sonuçlar almaya başlamıştı. Modelleme özgüveninizi yükseltir. Bir bakın bakalım istediğiniz sonuçları alanlar nasıl düşünüyor, nasıl davranıyor, nasıl hissediyor, rutinleri neler, neler yapıyorlar, hangi kaynakları kullanıyorlar, kendilerini nasıl geliştiriyorlar, ne okuyorlar, nasıl besleniyorlar. Bunlar çok önemli. Hani bir model almak istemiyorsan mış gibi de davranabilirsin. Hani eskilerin bir deyimi vardır ya, cesaretli değilsen cesaretliymiş gibi davran. Ya da mesela telkinin gücünü gösterir. Söyleyeceğim onu bir sonraki maddede size, olumlamalarda, afirmasyonlarda, ama bizim afirmasyonlarımız daha farklı olacak. Yani burada miş gibi davrandığında kendini gerçekleştirme kehaneti başlar. Öyle davrandığında bir süre sonra öyle davrandığın için öyle olduğunu inanmaya başlarsın. Diyelim ki sana uzak duran birisi aradı ama özgüvenli bir duruş sergileseydin gerçekten o telefonu nasıl açardın? Böyle daha kaygılı, ona ihtiyacı olan şekilde mi açardın? Yoksa gerçekten rahat, gülerek, gayet iyi ve hissederek mi açardın? Yoksa onun için kurban zihniyetinde açıp onun boyunduruğu altına girmeye hazır bir şekilde mi açardın? Sanıyorum ki birinci gibi açmak isterdiniz. O zaman öyle davranmaya çalışın. Öyleymiş gibi davranın. Bir süreden sonra davranışlarınız onu takip edecek. Mesela iş hayatı için söyleyeyim. Sunuma çıkacaksın. Sunumda nasıl çıkmak istersin? Daha rahat, daha dik, daha özgüvenli, daha gülerek. Öyleymiş gibi davranmaya çalış. Sanki yıllarca aslında sunum veren, sunum yapan birisiymiş gibi, kendine güveniyormuş gibi davranmaya çalış. Daha dik yürü, daha emin adım at, bunu zihninde canlandır. Daha rahat, daha yavaş konuşmaya çalış. Özgüvenli birisinin duruşunu modelle o sırada, o şekilde hitap etmeye başla. Bir süreden sonra bedeni zihnini takip etmeye başlar. Zihninde bedenini takip etmeye başlar arkadaşım. Hani bu yüzden özgüveni oluştururken bu duruşlar önemli. Eskilerin deyimiyle birine 40 gün deli dersen deli olur deyimi aslında telkinin gücünü aslında ifade eder. Telkinin tesirini ifade eder. O yüzden kendi kendimize bunu telkin etmek, bu davranışları ve o kişilerin mesela kendi kendilerine söyledikleri sözleri bazen onları hatırlamak, güç figürlerini hatırlamak, başarı modellerini hatırlamak, bazen kendini iyi hissettirecek telkinler etmek, bunu defalarca yapmak, yazmak işte senin o kimliği kazanmanı sağlayacaktır arkadaşım. Bunu Bunu deneyin. Özgüveni oluşturmada ikinci nokta hedef eşittir güçtür. Yani ulaştığınız hedef size güç verir. Küçüğü büyüğü yok hedefin arkadaşlar. Hedefe ulaşmak güç verir. Yani gücünüzün anlamı ulaşabildiğiniz hedefte saklıdır. Bu yüzden ulaşılmaz hedefler değil, adım adım belli alanlarda, entelektüel alanda öğrenmeyle ilgili, kitapla ilgili, sporla ilgili, hareketle ilgili, iletişimle ilgili alanda ulaşabileceğiniz minik minik hedefler belirleyin. Mesela gittiğiniz bir ortamda bir kişiye en küçük bir hedef, selam vereceksiniz, merhaba diyeceksiniz. Sosyal özgüveniniz için. İşte neye ilgi duyduğunu, işte buraya ne zaman başladığı ile ilgili hafif buz kırıcı sorular soracaksın. Küçük hedefler mesela. Günde 1 saat değil 10 dakika kitap okumaya başlayacaksın. Ya da 10 sayfa kitap okuyacaksın. Ulaştıkça bu hedefe o tik atma dediğimiz hadise. O hedeflere tik attıkça yapman gereken hedeflere aylık hedefler belirleyin böyle. Hatta yıllık büyük vadeli hedefleriniz de olsun, büyük planınız. O aylık hedefler için haftalık hedeflere bölün aylık hedeflerinizi ve gün içinde, o hafta içinde yapacaklarınızı planlayın gün gün ve hedeflerine ulaştın mı haftalık, aylık onlara çek at. İşte o çek var ya, o kadar sana haz verecek ki ve o çeki yaptıkça o gücü, o enerjiyi içinde hissetmeye başlarsın. Çünkü güç eşittir ulaşabilmek hedeflere. Ulaşılabilir hedefler bu yüzden çok önemli. Günde 5 dakika meditasyon, günde 10 sayfa kitap okuma, 30 dakika yürüyüş ya da 30 dakika finansal zekamı geliştirmek için finansal kitaplar okumak gibi. Hani finansal zeka para bana bollukla bereketle akıyor diyerek gelmez arkadaşlar. Para finansal zeka ile gelir arkadaşlarım. Finansal zekayı geliştirmekle gelir. Üçüncü nokta, başkalarının fikirlerini ihmal edin. Ne hissettiniz bunu deyince bir anda? Evet, ihmalkar olun ama başkalarının fikirleri sizi eğer ki eleştiriyorsa yıkıcı bir şekilde, işte onlara karşı ihmalkar olun arkadaşlar. Özgüveni savrulan insan başkalarının etkilerinden aslında savrulabilir. Başkasının düşüncelerinden etkilenebilir. Bu yüzden bakın, özgüveni savrulan insanı yanlış anlamayın. Hakaret ediyorsa tepkinizi koymalısınız. Bahsettiğim şey bir hakaret değil. Birileri seni o ortamda eleştirici, rencide edici, böyle üstten bakmalar varsa onları ihmal edin. İhmal etme kelimesini özellikle seçtim. İhmalkar olmak olumsuz bir isimdir. Oysa ki seni kırma potansiyeli olan ya da seni düşüren insanlara karşı ihmalkar olmayı başardığında bu sana güç verir. Yani nerede kullandığına göre değişir. İhmalkar bir yapın varsa orada kullan. Başka sevdiğin insanlarla değil. Seni yargılayan, sizi öz değerinizi tanımlamaya çalışan, sizi kıyaslayan insanlara karşı ihmalkar olun. Değerinize bir şeyler biçmesine asla ve asla izin vermeyin. Kendinizi kendiniz onaylamanız çok önemli. Başkasının onaylamasına ihtiyaç duyduğun anda işte O özgüvende bir başkasına bağımlı olmaya başlarsın. O yeterlilik hissini bir başkasının sözcüklerine bağlı kılmaya başlarsın. Oysa ki senin her zaman kendi gücünde olmalı bir şey. Yani o priz, o fişi kendi kaynaklarına bağlamalısın fişini, enerjini. Bu yüzden de gücü kendinden almalısın. Kendini kendin onaylamalısın. Bu yüzden sizin değeriniz, sizin kendinize verdiğiniz onay bir başkasının vereceği onaydan çok daha değerli olduğuna inanmalısınız. Hani benim sözüm, benim cümlelerim daha değerli, daha önemli demelisin. Ama bu egoist bir şekilde bir başkasını ezmek için değil. Benim fikirlerim, benim uzmanlığım, benim otoritem ya da benim araştırma zekama bu anlamda güveniyorum demeniz, kendinize telkin etmeniz daha önemlidir. O yüzden doğru telkinleri söylemeniz bu anlamda önemli işte. Yani böyle uçarı kaçarı afirmasyonlar değil. Seni gerçekten yetenek kazandıracak afirmasyonlar önemli. Araştırma zekama güveniyorum. Bir şeyi sorgulama zekama güveniyorum. Zaten o zaman doğru kararı veririm. Bakın böyle bir şeyi telkin ettiğinde bunun sonuçları sana bağlı. Bir başkasına bağlı değil. Dördüncü nokta, mükemmel olmaya çabalamak insanın kendi olmayı feda ettiği bir eylemdir. Mükemmel olmak yerine kusurlarımızı kabul etmek çok çok daha önemli arkadaşlar. Hani insan mükemmellik algısı aslında özgüveni düşüren çok önemli bir şey. Mesela daha iyi her zaman her zaman vardır ama mükemmel kusurlarıyla aslında mükemmeldir. Kusursuz olduğu için değil. Bu yüzden aslında o kusurlarını kabul etmek senin kendi otantikliğinde en iyi halini oluşturur. Bakın bugün bir sürü başarılı böyle dahilerden tutun da sporculara kadar insanlara baktığınızda, sunuculara kadar baktığınızda hepsinin artıları da vardır, eksikleri de vardır. Hani fabrikadan çıkmış mükemmel bir formda değillerdir ama eksik taraflarına dalga geçmeyi de bilmek, bazen ciddiye almamak, bazen kendinle dalga geçmek, esprili yapmak bir özgüven göstergesidir. Ama kendini küçümsemeyi kastetmiyorum bakın. Geçen videoda anlatmıştım size. Kendinizi küçümsemeyin, kendinizi başkalarının yanında aşağılamayın ama kendinle zekice espriler yapabilirsin. Cem Yılmaz mesela bunu çok güzel yapıyor o örneklerde. Adam espri yapıyor ama kendini övüyor aslında. Her zaman göze batmıyor. Yani bazen göze batıyor ama her zaman da batmıyor. Yani zekice espri yaparsan kendini hem ciddiye almadığını gösterirken bir taraftan da kendini övmüş olursun. Hani bu anlamda sarkastik dili geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Özgüveni yüksek olan insanlar bir yerden bir güç alıyorlar arkadaşlar. Bir yerden bir güç geliyor. O da nereden geliyor biliyor musun? O bir yer neresi biliyor musunuz aslında? Manevi güç alabilirsin yaratıcıdan. Diğer bir durumda gelecekten de alabilirsin. Gelecek. Bir beklentim var. Bir gelecek beklentim var. Orada bir dağın arkasında bir güneş doğacak ve sen o güneşin doğduğunu hayal ediyorsun. Bir gelecek, uzun vadeli bir amacım var.
Bu dediğim şey biraz önce dediğim hedeflerden farklı. Uzun vadeli amaç olsun. Mesela size örnek vereyim. İşte fotoğrafçılık ve sinemacılık, kameramanlık bölümüne kaydoldum bu yıl. İnanılmaz derecede bu kameraydı, fotoğraftı, işte görüntüydü. Bunlara ilgim başladı. Özellikle son 2 yıldır. Fotoğrafçılık ve kameramanlık okuyacağım. Neden okuyacağım? Benim de bir hayalim var mesela. Film çekmeyi istiyorum. Kişisel gelişim ve ilişkilerle ilgili. Hani bu gerçekleşir ya da gerçekleşmez bilmiyorum ama bu uzun vadeli amaç bana inanılmaz enerji veriyor ve bu konuları da ilgi ve merakımı canlı tutuyor. Fotoğrafçılık ve kameramanlık okumadaki o öğreneceğim şeyler beni inanılmaz şu anda motive ediyor. Daha fazlasını araştırmamı sevk edecek. Böyle bir hayal bak. Özgüveni yüksek olan kişilerde de bu var. Uzun vadeli gelecek bir hayaliniz olsun, fantaziniz olsun, gelecek bir fanteziniz olsun, idealiniz olsun. Bu size güç verir. Ve tüm bunları yapmak için mental güç, zihinsel güç çok önemli. Zihinsel gücü çok şey konuşulur üstüne. Hani zihinsel güç üzerine saatlerce konuşabilirim size. En önemli kelime ne diyecek olursanız zihinsel güç üzerine bence şu: zihninizi yönetebilmek. Zihninin seni yönetmesine izin vermemek. Zihnini sen yönetebilir duruma geçmek. İşte zihinsel gücün en önemli bence potansiyel anlamda bunu performansa dönüştürecek en önemli kural bu. Zihnin tarafından değil, zihnini yönetecek tarafta olmak. Bunu yapmak için de duyguların, dürtülerin, isteklerin bunları fark etmelisin. Aklına gelen, hissettiğin her şey bir topun sahada oradan buraya gitmesi gibi gitmemeli düşüncelerin. Hangi kaleye zihninde gol atacağını bilmelisin. Odaklı bir zihin seni hedeflerine her zaman çok daha iyi ulaştıracaktır. Ben mesela bunun için bu kanalda da ilk başta meditasyon videoları yapmıştım ben size. Yapabiliriz de gene böyle canlı yayınlarda falan bazı bir takım şeyler de düşünüyorum. Meditasyonu hayatınızda bir alışkanlık haline getirin ve bedensel farkındalık da özgüveniniz için çok önemli. Anında yükseltebilecek bir şey bakın. 7 yukarıya bakın. Gözleriniz aşağıya baktığını hissettiğiniz anda yukarıya bakmaya başlayın. Ve yukarıya baktığınızda o fantazinizi, gelecek fantazinizi zihninize getirin. O zaman işte çok ciddi anlamda özgüveniniz inanılmaz derecede artmaya başlayacaktır. Başka başlıklar da var aslında ama video çok uzayacağı için burada videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Eğer hoşunuza giderse onları da ilave edip bir özgüven, kendine güven serisi ne daha devam ettirmeyi planlıyorum. Önceki videom kişisel gelişim videosu bayağı sevdiniz, hoşunuza gitti. Beğendilerinizden anladım. Ben yine bu videoyu beğendiğinizi beğendilerinizden anlayacağım tabii. Hepsi için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinizle bol enerjili ve özgüvenli günler dilerim.